Eldivensiz temasa geçmiyorsunuz.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs tedbirleri kapsamında Bolu Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası tarafından semt pazarlarında maske ve eldiven dağıtıldı.
Başkanım! Ya. Selamun aleyküm başkanım. Hayırlı işler. Teyzelerim.
Eldiven alın, eldiven.
E, eldivensiz katiyen parayı ellemeyin, oldu mu teyzem?
Bolu Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Mustafa Altındal, koronavirüs tedbirleri kapsamında semt pazarında eldiven ve maske dağıttı.
Anlaştık mı arkadaşlar? Herkes eldiveni taksın. Başkanım! Ya. Selamun aleyküm başkanım. Hayırlı işler. Teyzelerim.
Eldiven alın, eldiven.
E, eldivensiz katiyen parayı ellemeyin, oldu mu teyzem?
Her gün yüzlerce vatandaşla birebir temas halinde olan pazar esnafını virüsten korumayı amaçladıklarını söyleyen Altındal, süreç içinde bu tür etkinliklere devam edeceklerini kaydetti.
Selamun aleyküm başkanım. Hayırlı işler. La bir sus.
Eldiven alın, eldiven.
E, eldivensiz katiyen parayı ellemeyin, oldu mu teyzem?